Burada T R T'de şunu söyledim. Sacha Boey'u gönderilir mi? Ben olsam hemen alırım Sacha Boey'u. Yani Beşiktaş'ın Fenerbahçe'nin yerinde olsam Sacha Boey'u alırım dedim. Çünkü Sacha Boey'un iki özelliği var.
Hı hı.
Sürekli gidiyor geliyor. Sürekli ciğer gibi, yani çifte motor takmış.
Onu engel.
İnanılmaz bir enerjisi var. İnanılmaz pozitif enerjisi var. Hem savunmada hem hücumda gidiyor geliyor. Yani kafanı çeviriyorsun arka, sağında Sacha Boey. Geriye geliyorsun Sacha Boey. İleri gidiyorsun Sacha Boey. Bu Rosier'in ilk geldiği sezon gibi. E şimdi böyle olunca da ne oluyor? Galatasaray Icardi'ye daha çok top taşıyor. İleride daha çok çoğalıyor. Geriye savunmayı da iyi yapıyor. Bu ölçü budur. O yüzden büyük takımların sağ bek, sol beki çok önemlidir. Trabzon'un düşüşü de budur. Eren düştü. Larsen aldılar, düştü. Trabzonspor Pereira'larla oynuyordu. Yani beğenmediğin stoper Denşül bile solda bu Eren'den daha iyi performans sergileyebiliyordu.
Hı hı.
Şimdi bu, Anadolu takımına geçersin. Mütevazi kadro olur. Ya aslanırsın geriye. Savunma yaparsın. Kontralarla da ileride iki tane pırpır alırsın. Bir tane hızlı oyuncu alırsın. Onu koşturursun. O zaman bu tür oyuncular Masuaku'dur, Osayi Samuel'dir, Eren'dir. Yaslandığı için, riske girmediği için bunlar çok kıymetli gözükebilirler ki kıymetli oyunculardır. Ama Fener, Galatasaray, Beşiktaş'ın stoperleri kadar sağ bekleri de oyuna katkı, hücuma katkı vermek zorunda. Beşiktaş'ın dünkü maçında Masuaku ne oynadı? Ne kadar katkı sağladı? Ne kadar ileriye çıktı? Çıkmadı. Sağ bek Onur gayretliydi. Rozier haftalardır istediği zaman maç seçiyor. İyi oynuyor, kötü oynuyor. Rozier yoktu. Onur da bir şeyler yapmaya çalıştı. Eksik. E, stoper tandemine bakıyorsun. Orada bir karışıklık var, uyumsuzluk var. Herkes yüreğiyle oynuyor, bir şeyler yapıyor ama yani o paslaşmalarda, yediğin gollerde adam alımında, adam paylaşımında, alan savunmasında sıkıntı var. Bunu görüyoruz. Üç, Beşiktaş'ın sorunu ne diye soruyorsan bağırıyorum. Bir yıldır söylüyorum. Beşiktaş'ın altı numaraya ihtiyacı var. Ya Allah aşkına futbolu bilen herkes tabii ki temaslı oyunda yani Amir'den altı numara çıkar mı?
Evet, orta alanda çok boşluğu oluyor Beşiktaş'ın.
Oyuncuya da yazık. Yani Amir'den altı numara çıkarmaya çalışıyorlar. Milli takımda da Hakan Çalhanoğlu'yla şeyden e, Orkun Kökçü'yü birlikte oynatıyor. Neymiş? Inter'de Hakan altı oynuyormuş. Arkadaş Inter'de oynuyor da arkasında kim oynuyor? Sağında kim oynuyor? Sonunda kim oynuyor? Burası önde kim oynuyor? O çarkın içerisinde Hakan altı tabii ki oynar. Türkiye'de de oynatırsın ama altının yanında bir tane de agresif Türkiye temaslı bir oyun. İspanya'da altı numarayı böyle oynarsın. Hollanda'da oynarsın, sorun olmaz. Ama önde basan, pres yapan büyük takımlar karşısında senin altı numaran Josef de Souza gibi olmalı, Atiba gibi olmalı, Ernst gibi olmalı, e, Medel gibi olmalı.
Melo gibi olmalı. İsmail Yüksek gibi olmalı. Yani bunlar ısırmalı, rakip bozmalı. Yani sadece topla ben, evet topla ilişkisi iyi. Evet, Amir top ayağına aldığında muhteşem yetenek. yüzde doksan beş pas isabetiyle oynuyor. Uzun top atıyor. Oyun aklı var. Çok güzel, iyi de bir oyuncu. Ama Amir topsuz alanda ne yapıyor? Kaç defa çalım yapıyor? Ya sen Hırvatistan'ı neyle yendin? Şeyle mi yendin? Diğer oyuncularla mı yendin? Tek değişiklik vardı. Montella'nın değişikliği. İsmail Yüksek. Niye İsmail Yüksek? Tam yirmi altı tane top çalmış. on altı tanesini top çalma, on iki tanesi de on dört tanesi top, on iki tanesi de şey e, top kapma. O da pozisyonların içinde olduğunu gösterir. yirmi altı performans sana Hırvatistan maçını kazandırdı. Hakan Çalhanoğlu da diğer oyuncular daha rahat oynadılar. Yani Hırvatistan kahramanı İsmail'dir ve bunu getiren Montella'dır. Ben bu hoca bu tercihi yaptığı gün dedim ki tamam, Montella ile bu iş olur. Ama Stefan Kuntz ne yaptı? İsme bakıyor, oynadığı takıma bakıyor. Ya gelen geçiyor, gelen geçiyor, yol geçen anı gibi. Ya Türkiye'de temaslı oyun var. Büyük takımlara oynayacaksan Mahmut vardı milli takımda. Mahmut varken de iyiydi. Emre Belözoğlu vardı altı numarada. Dirsek atar, girer, çıkar, topsuz alanda faul yapar, rakibi bozar. Dinamik bir yapı. Fenerbahçe'nin başarısının sırrı ne biliyor musun? Orta sahada eskiden bir tane koşan olurdu, iki tane de yatan olurdu. Yani yumuşak kadife ayaklı dediğimiz oyuncu olurdu. Gelen geçen top yapamazdı, tempoyu düşürürdü. Fenerbahçe şimdi bir tempo yapıyor, bir de orta sahada dinamik, dinamik tutuyor. Kim oynatıyor? İsmail Yüksek'i mi oynattı? Yanına bakıyorsun, Fred var. Çarpı iki koşan adam. Bir de Szymański'yi koyuyorsun, üçlü. İnanılmaz bir koşan dinamizme dönüşüyor. Ondan sonra Dzeko'nun yaşı da ortadan kalkıyor. Şeyin e, kreatif işler yapan Tadic'in daha iyi işler yapmasının önünü açılıyor. Ya da Crespo'yu koydunuz koşan adam. Onun yanına kimi koyuyorsunuz? Fred var. Solda da kimi koyuyorsunuz? Ee, Zajc'ı koyuyorsunuz. Zajc ne yapıyor bu arada? İki koşanın önünde daha kreatif işler yapıyor. Goller atıyor. Zajc oralarda dolaşabiliyor mu? Dolaşıyor. Bunu sağlayan kim? Arkadaki ikili dinamik. Yani Fred. Fred, Fred'in o kadar doğru koşular var ki. Beşiktaş'ta kim var? Amir Hadziahmetovic. Amir altı numara olmaz. Amir'i sekiz oynatırsın. Çemberli yönde oynatırsın. Gedson oynatırsın. Şimdi Gedson'la olmayınca Beşiktaş orta sahası dirençli hale gelmekten çıktı. O yüzden ne, ne dedik? Josef gittikten sonra Atiba gidecek olduktan sonra oraya bir tane sağlam altı numara gerekliydi. Bir altı numara değişik. Onana mı? Bilmiyorum o mu değil mi ama çocuk geldiği gün Onana kötü başladı. Bana göre de vasat transferde o paralar yerine çok daha iyileri alınabilir.
O değil ya.
Sonuç Beşiktaş takım açısından sıkıntı bu.
Peki hazır trans Hı hı. Hazır transferlerden bahsetmişken tabii ki Beşiktaş'ın yönetimi değişecek mi, değişmeyecek mi bunlar da gündem. Eee, ama, eee, biz bu seçimi düşünmediğimiz zaman devre arası transfer döneminde Beşiktaş'ın sizce nasıl bir yol izlemesi gerekiyor? E, çünkü Alınmış transferler var, mali açıdan e, Beşiktaş'a yük olan oyuncular var ama bir noktada da takviye de gerekiyor. Çünkü Beşiktaş'ın şu an elinde bulunan kadrosu, Afrika Kupası var bu işin. Yani sıkıntıya gireceği belli. Bu noktada siz nasıl yorumlarsınız bu durumu?
Şimdi on yedi Aralık'a bırakılması doğru bulmuyorum. Yanlış.
Hı hı.
Beşiktaş'ın bir mali kongresi var. İnsanlar gelecekler. Yurt dışından gelenler var, şehir dışından gelenler var. Ankara, İzmir, Amerika, İsviçre, Almanya. Beşiktaş Dünya Kulübü. Yani her yerden taraftarı var. Kongresi var. Katılımın çok olmasını, demokrasinin çok olmasını istiyorsanız mali kongreyle şeyi birleştirirdiniz. Genel kurulu. Bir cumartesi mali kongreyi yapardınız, ertelediğiniz. Pazar günü de seçim kongresini yapardınız. İnsanlar gelirdi, katılım daha yüksek olurdu. Yani bu dönemde e, yani e, insanların biletle, uçak biletiyle gelmesi, gitmesi, iki defa bunları yapması, bunların hepsi maliyet. Yani otelde kalıyorsunuz vesaire. En az bir, bir kişi on bir oy kullanmak için on bin lira, on beş bin lira para harcamak zorunda kalacak. Yani o yüzden e, bir kere bunun ayrıştırılmış olması doğru değil. İki, çok önemli bir noktaya e, bastım. Onu söylüyorum. Yani on yedi Aralık mantıklı bir şey değil. on yedi Aralık'ta kongre seçildi. yirmi beş Aralık'ta da mazbata aldın ya da üç gün sonra aldın. yirmi Aralık'ta aldın. Yani transfer dönemi gelmiş. Gelen yönetim hocaya mı karar versin? Hocanın törenini mi yapsın? Transferleri mi e, değiştirsin? Kadroda gönderecekleri mi çalışsın? Yani öyle bir kitlediler ki yani Ahmet Nur Çebi başkanın on yedi Aralık'a bu süreci alması inanılmaz. Beşiktaş'a inan, inanamıyorum yani. Beşiktaş'ta atıyorum bir Aralık'ta ya da yirmi dört Ağustos'ta bu seçim yapılsaydı yani gelecek başkan ve yeni yönetim bir hocayı belirlerdi ya da karar verirdi.
Hı hı.
O da yetmedi. Transferler için, çalışmalar için bir opsiyon olurdu. Bir on beş gün, yirmi gün olurdu. Yeni yönetim gelecek, mazbatayı alacak yirmi beşinde. Hadi bismillah demeden transfer sezonu başlayacak. O araya da transfer sıkıştırmak zorunda kalacaksınız. Belki de başarılı transferler yapamayacaksınız. Şimdi başkanın kim olacağı belli değil ki oyuncularla görüşsünler. Şimdi Hasan Arat gidecek, Tevfik Yaman Türk gidecek ya da Emre Kocadağ gidecek, futbolcularla mı görüşecek? Ya on yedi Aralık çok kitleme, o yani seçim tarihi belli, başkanın tavrı belli değil. Başkan şu anda kendisi gidecek diye bütün sistemi kitlemiş durumda. Tersini düşün. Başkan aday olsaydı Ahmet Nur Çebi on yedisinde de kongre olsaydı, açıklansaydı ne derdi? Arkadaşlar bizim elimizi kolumuzu niye bağlıyorsunuz? Biz aday olacağız. Hangi ara transfer yapacağız? Hangi ara yapacağız demez mi derdi? Şimdi yönetim geldi.
Evet.
Parası var. üç, biz on stoper alacak. Bir tane on numara alacak. üç tane Afrikalı kiralık verecek. Gönderecek diyelim. Hocayı değiştirecek. Yurt dışından büyük bir hoca getirecek. Ya da Türkiye'den bir hocayla getirecek. Anlaşma yapacak. Hoca diyecek ki bu falan. Bir bakmışsınız transfer süreci bitmiş. E Beşiktaş'ın o zaman ikinci yarıya takım kurma, o dediğiniz transferleri yapma ihtimali de ortadan kaldırıyor.